Erzurum beyaz gelinliğini giyindi. Günlerdir yüksek kesimlerde etkili olan kar yağışı kent merkezinde de etkisini gösterdi. Erzurum'da günlerdir yüksek kesimlerde etkili olan kar yağışı kent merkezine de indi. Gece saatlerinde başlayan yağış gün boyu devam etti. Erzurumlular güne kar sürpriziyle uyandı. Gece saatlerinde başlayan kar yağışı her yeri etkisi altına aldı. Cadde ve sokaklarla park halindeki araçlar karla kaplandı. Sabahın erken saatlerinde evlerinden çıkan vatandaşlar önce karla kaplanan araçlarını temizledi. Yayalarsa karlı kaldırımlarda ilerlemekte güçlük çekti. Yoğun kar yağışının ardından Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı karla mücadele ekipleri de sahaya indi. Tüm yollar baştan aşağı temizlendi. İş makineleri ana yolları temizlerken ekipler küreklerle kaldırım temizliği yaptı. Şehrin muhtelif bölgelerinde onlarca ağaç yağan ilk karla birlikte kırılarak yollara savruldu. Zabıta ekipleri kırılan ağaçları temizleyerek yolu ulaşıma açtı. Karla kaplı yollarda ilerlemekte güçlük çeken sürücüler vatandaşların yardımıyla araçları iterek kar birikintilerinden kurtulmaya çalıştı. Bir tarafta çile çekilse de beyaz örtüsüyle Palandöken'i kucaklayan kar seyrine doyum olmayan manzaralar oluşturdu. Kente kar ve tipi nedeniyle kırsaldaki iki yüz elli bir mahalle yolunda ulaşım sağlanamıyor. Büyükşehir Belediyesi ekipleri kapalı yollarda karla mücadele çalışması başlattı. Karayolları Genel Müdürlüğü Bingöl Erzurum Devlet Yolu'nun sıfır on beş kilometreleri arasının yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle araç trafiğine kapatıldığını duyurdu. Ardahan'da da kar ve tipi etkili oldu. Yağışa hazırlıksız yakalanan çok sayıda tır sürücüsü kenti çevre illere bağlayan karayollarında mahsur kaldı. Karayollarıyla İl Özel İdaresi ekipleri ulaşımın aksadığı noktalarda karla mücadele çalışması yaptı. Kars'ta da durum aynıydı. Sarıkamış ilçesindeki iki bin üç yüz altmış sekiz rakımlı Handere geçidi yakınlarında hayvanlarını otlatan besiciler kar yağışına hazırlıksız yakalandı. Digor ilçesinde de yüksek kesimlerde etkisini gösteren yağış dolayısıyla çobanlar sürülerini kent merkezi yakınlarına güçlükle indirdi. Van'da sabah saatlerinde etkili olan yağmur Başkale ve Bahçesaray ilçelerinde kara dönüştü. Yüksek kesimlerde kar kalınlığı otuz santimetreyi geçti.